Arkadaşlar, yeni videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlerle Among Us'un ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Kendi şey oluşturdum, ondan oldu. Arkadaşım çok büyük istemiyorum. Şimdi yanımda da Ali Okur'un kendisi var. Evet. Merhaba Ali Okur. Onun da kanalı var. Ali Okur diye. Benimki şimdi izle. Benim kanalıma da abone olun. Bana abone olursanız Ali Okur'un da kanalına abone olun. Neyse arkadaşlarımızı çok bekletmeyelim. Bakın buraya doluştular. Evet, hemen başlatalım. Başlat. Başlat. 3 kişi gitti. 6 kişi kaldık. 10 kişiydik. Ali 10 kişiydik. 6 kişiye düştü. Imposter çık lan. Ne çağıracağım? Onda aynı 10 kişi 6 kişi olduk lan onda. Neyse şimdi görev yapma zamanı. Üf üf üf, görüyor musun? Çok hızlı bir şekilde. Lan nerede görevlerimiz var? Hem direkt ben şuraya gidiyoruz. Çok hızlıyım değil mi Ali? Oğlum ayarlayamıyorum. Şey çok hızlı yaptım. Ya bak ben şunlardan hep gıcık kapıyorum ya. Bunu nasıl yapmam gerekiyor? Söyle. Ha yaptım. Evet sen. Vurdun mu? Oynayabilirsen oyna yani. Ya git ananı, kim öldü? Biri öldürmüş bunu. Ali biri bunu öldürmüş. Ne suçu vardı? Ne vardı? Kesin şu kafasında ördek gibi bir şey olan. Longar mı neyse, benim ismim de Viti Viti Viti. Benim ismimi görüyor musun Ali? Viti Viti Viti. Benim dediğim gibi Loklarımı seçiyorlar. Ben de Loklarım diyeceğim buradan. Loklarım ne diyorsun? Aa, Loklarım. Loklarım. Evet. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sence kim bunda imposter? Yazın. Şimdi yazın. Çek gitsin lan. Kanka. Sen mi oluşturacaksın? Ben oluşturuyorum kanka. Ben oluşturuyorum. Ben oluşturdum kanka. Yaz oraya. B. Hepsi büyük. B.
E E P P P P. Bak B E P yazdı onları. D I F. Gir. B E P P D I F. Karlin, ne haber Karlin? Sen misin o? Senin ismin ne? Ha, kırmızılı mısın sen? Oğlum ben niye giymiyorum ya? Skin. Heh, buradan. Heh, bunu giy. Petim. Pet sen. Yeşil ol. Rengi şey olsun. Atım asker üstü yok mu ya? Kafamda şey olsun. Ana şimdi neredesin? Heh. Bir şey yapmıyorum zaten. Evet Ali nasılım? Ben C ile bak. Gelsin de bak. Heh, başlıyoruz. Okey. Bak ne yapalım? Kaybettin şansını. Arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, yarın yeni video belki gelir. Baş, bak gelsene. Bak. Görevleri yapıyorum. Arkadaşlar. Hilesini yüklediğim için kendim hızlandırma yaptım. Kimse bana yetişemez artık bundan sonra. Evet. Ali sen ne? Ali sen imposter mısın? Ha bak bu çok güzel. Lak lak lak. Ali ben şu an şey vuruyorum. Kayalara vuruyorum. Lan vur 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 vur. Evet evet evet, güzel güzel. Güzel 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 güzel. Hoba hoba hoba. Ne oldu? Öldürdüler mi seni? Hayırdır kanka?
Görev yapsana. Kanka sen neredesin? Kanka gel beraber dolaşalım. Kanka ben şimdi yerimi söylüyorum. O o 2'ye gel. O 2'de seni bekliyorum. O2 haritaya gir bak. O 2'deyim. Gel. Ben de bu arada şuradaki görevimi yapayım. Çok zorlu bir görev. Geldi. Gelsene la. Ben görevlerimi bitiriyorum. Ha, seni gördüm. Ne haber? İyi de senden ne haber? <laughs> Oha sen miydin imposter? Şerefsiz. Neredesin şu an? Neredesin? Aa, ölüye Ali şu an ruhumla senin yanındayım. Ay. Aa, şu elektriğin orada bir adam var. Sık. Oğlum öldür onu. O senden değil. Sen tek kişilik oynuyor. Öl öldür onu. Tek kişilik oynuyor. Şimdi o seni belli eder. Saniye. Onun yanında bekle bari. Bak ben onun yanındayım şu an. Hala orada duruyor. Donmuş herhalde. Onu öldür de. Bak. Gelsene oğlum. Kaç saniye oldu? Ben de şuradaki görevimi yapayım bu arada. Yendi. Yendi lan. Adam yendi lan. Tekrarladım zaten. Ali la. Ya git ya. Sen ki. Sen öyle bir şerefsizsin ki. Demeyecektim yerim ya. Başla hadi. Oğlum kaç kişiyiz ya? Oh başlıyoruz Ali. Ulan git da kim geliyor? Gelenler lütfen gel gitsin. <laughs> Oğlum kaç kişi olduk? Ali kim impostor olursa hiç kimse yenemeyecek. 9 kişiyi öldüremez. Tamam başlıyoruz.
Woo, başlıyoruz. Deliriyoruz. Şu anda 9 dakika olmuş Ali. Huhu. Imposter mısın? Ha, doğru söyle. Imposter mısın? Ben de. Ee, yok. Yok oğlum. Arkadaşlar ben yalnız bir yanımda biri var ya. Tam öldürücü mü duruyor ha? Tamam. Ben birinci görevimi yaptım. Ali gel beraber dolanak. Bak kim öldürdü? Lan kim öldü? Aa, iki kişi öldürmüş. Kimin? Kim? Ben şu beyazlıya vereceğim. Ne diyorsun? Vigas Dog mu neyse. Sen de ona ver. Vise Dog'a ver. Sen siyah mı vereceksin? Kim o dedi? O dediyse o kesin şeydir. Kim dedi bakayım. Benim dediğim Vigas Dog. Vise Dog mu neyse artık. Hadi ya 65 saniye var. Şu şey beni. Aha. Abi. Aa, biri çıkmış elle. Tekrar başla, tekrar başla. Çok sevdim ya ben bu oyunu. Ali sen burada mısın? Başlat. Başladı. Ben gitti ki. Oyunu başlat. Başlat. Daha gelmedi ki. Daha hiç bile demedi. Oğlum Ali sen imposter mısın? 3 kişiyik. Ali sen impostersın. Ali 3 kişiyik. Ali şu imposter. Kaç kaç. Oğlum 3 kişiyik. Kaç. Düğmeye bas düğmeye. Oğlum 3 kişi. 3 kişiyik. Bigastuk oğlum.
O ya aynen nerede şimdi ya? Ben siyah seçtim kardeş. Bak. Aha ben ölü gibi gezeceğim ortalıkta. Evet sen de öyle şey yap. Ah. Giy şunu da, yok bu yakışmadı bakayım. Aha bu yakıştı. Ali nasılım? Bak ben. Ne? İsmini değiştirme yok ki. Oğlum o yeni son güncellemeden sonra gitti. Hadi. Kodu veriyor musun? Kodu ne? Tamam kanka. Neyse ben kendim şey yaparım. Oğlum bende şey yok ki. Ama niye oyun çözüldü? Kanka vallahi deme lan. Neyse. Yüklenmiyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videolardan daha çok gelmesi istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın ve like atın. Diğer videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi bay bay. Hadi. Woo.